Polis, arkadaşlar köşede uyuyoruz. Ne düşünüyorsunuz Ateş, polisler. Ah hoşsun. Ne senin muameyin? Muameyim. Zamanlıktan. Çok parlakmış. Ama yetiyor mu öyle zaman? Adam şöyle bir alacan. Solsun, seni teyze teyze çoktan. Amerika'da böyle. Teşekkür ederim. Koçluk istemem sana zannetme. Maalesef.

আমি আমার এলাকাতে বগুড়াতে একটা জায়গা বানিয়েছি রোড একটা জায়গা ছিল আমি ডাকলাম ওখানে যে হেড ছিল